Evet, geldi mi herkes? Murat Bey çağıracağım biraz sonra. Dünkü kadar.
Konuyu biliyorsunuz.
Evet. Değerli arkadaşlar, meclisimizi açıyoruz. 12. maddemiz için Gelirler Müdürümüzü çağırıyoruz. Hızlı bir şekilde Gelirler Müdürümüzü.
Evet. Mülkiyeti belediyemize ait İzmit Merkez Gazi Osman Paşa Mahallesi Ada 271 parsel 15 sayılı 1154.52 metrekare arsa taşınmazın 5393 sayılı Belediye Kanunu 18. maddesinin E fıkrası gereğince ihale edilerek belediyemize satışının yapılması konusunun mecliste görüşülmesini arz ederiz.
Evet, konuyu biliyorsunuz. Oylarınıza sunuyorum ilgili maddeyi. Kabul edenler, etmeyenler.
Hayır.
Tamam. Cumhur İttifakı'nın, evet, Cumhur İttifakı'nın red, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kabul oyu oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Arsa satışı değil mi? Başkanım.
Teşekkür ederim.
Kronometre var ama arada sabahın köründe geliyoruz, o kadar söz alalım.
Yok yok. Buyurun lütfen. Lütfen. Yok, geçer saat 10 ya. Sabah.
Yani önceki meclislere göre.
Buyurun.
Şimdi şöyle, neredeyse arsa satmadığımız bir meclis olmadı. 8 meclis oldu. Yani üzülüyoruz açıkçası. Yani bu belediyenin kıymetli gayrimenkullerini, burası da yine askerlik şubesini geçince İzmit asfaltına yakın bir parsel. Herhalde göründüğü gibi de değil. O çekme mesafeleri falan bir metrekare büyüklüğü yazıyor orada ama
200 metre terki var.
var mı? Yani son bulsun istiyoruz. Bu anlamda para politikaları bakımından
İnşallah sonlanır. Daha önceki dönemden yaratılan borçlar bittiğinde son bulacak inşallah.
ya o öyle olmaz.
Zevkten satmıyoruz tabii. Ama tabii ki red oyumuza saygımız var. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Uzadı biraz. Bir dakikayı bulduk ama evet. Arkadaşlar pazartesi günü görüşmek üzere.